Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın ismi Nardaniye Hanım. Hadi o zaman başlayalım. Evvel zaman içinde, dünya taşın içinde, karpuzun çekirdeği kümeste, kümes benim başımın üstünde. Başım bulutlara vardı, bulutlardan yağmur yağdı. Dostlar uykuya daldı, padişah ava çıktı. Aşçıbaşı ocağı yaktı, kekliği ocağa attı. Onlar karınlarını doyura dursunlar, biz başlayalım masal anlatmaya. Evvel zaman içinde bir adamcağız yaşarmış. Adamcağızın pek kıymetli 13-14 yaşlarında bir kızı varmış. Adamcağızın karısı ölmüş. Adam yeniden evlenmek istiyormuş. Kızın hocası adamın bu isteğini duymuş. Kıza demiş ki, sana şöyle bakarım, böyle bakarım. Babam biriyle evlenmek istiyorsa söyle ona beni alsın demiş. Kız gitmiş, babasına durumu anlatmış. Babacığım, eğer evleneceksen hocamla evlen. Ondan başkasını kabul etmem demiş. Adam bu duruma pek memnun olmuş, kızın isteğini kabul etmiş. Kızın hocası ve adam evlenmişler. Gel zaman git zaman kadın kızı kıskanır olmuş. Ne yapsam ne etsem de bu kızdan kurtulsam diye planlar yapar olmuş. Bir gün bir bayram sabahı kızın bütün arkadaşları eğlenmeye gitmişler. Bizim kadının aklına da bir fikir gelmiş. Kocasına demiş ki, bey bizim kız da gitsin, oynasın, eğlensin, karnı acıktığında ben de ona yemeğini götürürüm demiş. Adam pek razı olmamış ama karısını da kırmamış. Kız arkadaşlarıyla kırlarda gezmiş, oynamış, dolaşmış, iyice de karnı acıkmış. Şöyle bir sağa sola bakmış, anacığı daha gelmemiş. Anne de bu sırada evde tuzlu poğaça ve içinde yılan olan, yavru yılan olan bir su hazırlamış. Düşmüş yola. Kız annesini görünce çok sevinmiş. Tuzlu poğaçadan iştahla yemiş. Az sonra da çok susamış. Kana kana testideki suyu bir dikişte içmiş. Aradan zaman geçmiş. Kızda bir haller olmuş. Karnı günden güne şişmeye başlamış. Kadıncağız kocasının yanına varmış. Bey demiş, o gün ben seni dinlemedim, hata ettim. Galiba bu kızı kandırdılar, kötü bir şey yaptılar demiş. Adam çaresiz, çok üzülmüş bu habere. Ama kızını da çok sevdiği için ona hiçbir şey sormamış, kızmaya, dövmeye de kıyamamış.
Bir sabah kalktığında kızına hadi gel seninle biraz dolaşalım demiş. Kız sevinç içerisinde babasıyla birlikte dağlara, kırlara çıkmışlar. Gezmiş dolaşmışlar. Bir ağacın altına varmışlar. Babası kızına şöyle demiş. Güzel kızım, çok yoruldun. İstersen biraz dinlen demiş. Ben de sana ninni söyleyeyim. Babası o kadar güzel ninni anlatıyormuş ki kız yorgunluktan hemencik uyuyuvermiş. Babası bu sırada kız uyuduktan sonra arıları bir kamışın içerisine doldurup kızın yattığı ağacın dalına asmış. Arılar vızıldadıkça kız babası hala ninni söylüyor zannediyor, uykusuna devam ediyormuş. Babası ise çoktan eve varmış. Kız uyanmış, etrafına bir bakmış, ne babası var ne başka biri. Dağ başında yapayalnız. Ne yapacağım ben şimdi diye düşünmeye başlamış. Dağdan aşağıya yürümeye başlamış, göle doğru inmiş. En iyisi şurada bir abdest alıp Allah'ıma dua edeyim. Al Mevlam neyler, neylerse güzel eyler demiş. Abdest alırken gölden bir ses duymuş. Baksa ki içindeki bütün yılanlar göle düşmüş. O kadar rahatlamış ki bir hafifleme. Ama ne çare, yine mutlu değilmiş. Dağda ıssız yapayalnız bir başına kalmış. Yola doğru yürümeye başlamış. Az gitmiş, uz gitmiş. Işık yanan bir ev görmüş. En iyisi bu evin kapısını çalayım da içeride belki birileri vardır, bana yardım eder demiş. Vardığı ev 40 haramilerin eviymiş. Karşılarında ayın 14'ü gibi güzel bir kızı görünce ne yapacağını şaşırmışlar. Kız başından geçenleri bir bir 40 haramilere anlatmış. 40 haramiler kızın durumuna çok üzülmüşler. Ama ne yapacaklarına da karar verememişler. En iyisi biz kendi aramızda bir müzakere edelim, sana haber veririz demişler. 40 adam geçmiş odaya konuşmaya başlamışlar. Kız çok güzel. Sen alsan olmaz, ben alsam olmaz. En iyisi onu kız kardeşimiz, bacımız belleyelim, biz getirelim, o pişirsin, mutlulukla yaşayıp gidelim demişler. Çıkıp bu kararı bizim kıza söylemişler. Kız o kadar mutlu olmuş ki bu karardan. Onlar getirmiş, bizim kızcağız pişirmiş. Onlar orada otura dursun, bakalım bizim anacık ne yapmış. Ayın 15'inin olduğu gece anacık balkona çıkmış ve aya şöyle bir bakmış. Ayım ayım söyle bana, sen mi güzel yoksa ben mi güzel demiş. Ay cevap vermiş. Ne sen güzel ne ben güzel. İlle Nardaniye Hanım güzel demiş. Kızın ismi Nardaniye Hanım'mış.
Anne çok paniklemiş. Eyvah demiş. Demek ki kız ölmemiş. Hemen kocasının yanına gitmiş. Bey demiş, gece rüyamda bizim kızı gördüm. Sen onu hangi dağın başında bırakmıştın? Bana bir göster de bir gideyim bakayım. Aç mıdır, açıkta mıdır, susuz mudur demiş. Adam bu duruma içten içe çok sevinmiş. Çünkü kızının gittiğinden beri çok özlüyor, çok pişmanlık duyuyormuş. Onu bıraktığı dağı göstermiş kadına. Kadın eve gelmiş, bir sepete yarım okka zehirli kirazlardan koymuş, düşmüş adamın gösterdiği dağ yoluna. Varmış biraz ileriye bir ışık. Bir bakayım, kesin bu kız bu kapıdadır demiş. Bizim Nardaniye Hanım da evi temizlemiş, 40 haramilerin gelmesini bekliyormuş. 40 tane de kuşu varmış. Onlarla bahçede eğleşiyormuş. Kapının önünde kızım kiraz var, alır mısın demiş. Tabii ki anası olduğunu anlayamamış. Çünkü siyah bir ferace giymiş, gözünün de tekini örtmüş. Alırım demiş. Bütün kirazları satın almış, ana gitmiş. Kız tam kirazları yiyecek. Arkadaşı kuşlardan biri cik diyor, bir ona veriyor. Öbürü cik diyor, ona veriyor. Böyle böyle bütün kirazlar bitmiş. Yalnız inanılmaz bir şey olmuş. Kiraz yiyen bütün kuşlar patır patır ölmüş. Nardaniye Hanım çok üzülmüş, ağlamaya başlamış. Onun ağladığını gören 40 haramiler sebebini sormuş. Nardaniye Hanım da başından geçenleri anlatmış. 40 haramiler de bacım sen üzülme. Biz senin, ya sen yeseydin de sen ölseydin ne olacaktı? Bir daha sakın kapıdan geçen birilerinden yiyecek bir şeyler alma. Biz sana yeniden 40 tane kuş getiririz demiş. Gerçekten de ertesi gün 40 tane eskisinden de güzel kuşları getirmiş. Aradan tam bir ay geçmiş. Yeniden ay doğmuş. Bizim kadın yine balkona çıkmış. Ayım ayım söyle bana, sen mi güzel yoksa ben mi güzel demiş. Ay yine cevap vermiş. Ne sen güzel ne ben güzel. İlle Nardaniye Hanım güzel demiş. Kadın yine telaşa düşmüş. Eyvah yine kız ölmemiş demiş. Bu sefer de aynı planı sakız üzerinden yapmış. Sakıza zehir koymuş, düşmüş kızın olduğu evin yoluna. Kapının önüne gelmiş. Kız yine bahçede kuşlarıyla oynuyor. Sakız satıyorum kızım, alır mısın demiş. Nardaniye Hanım da satılan sakızlardan nasıl olsa yiyecek bir şey değil sakız, alabilirim demiş, almış. Yine kuşlar ciklemeye başlamışlar. Kuşlara verecekmiş ama o kadar merhametliymiş ki Nardaniye Hanım, biraz yumuşatayım da öyle vereyim demiş. Bir çiğnemiş, iki çiğnemiş, o anda pat diye yere düşüvermiş.
Akşam olmuş, kardeşleri gelmiş. Onun yerde durduğunu gören kardeşleri çok üzülmüşler. Onun öldüğünü zannetmişler. Ama onu gömmeye de kıyamamışlar. Onun için güzel bir tabut yapıp Nardaniye Hanım'ı, yani kız kardeşlerini tabutun içine koymuşlar. Gittikleri her yere taşımışlar. Bunun birkaç kere bu şekilde gören padişahın oğlu bu tabutun neyin nesi olduğunu sormuş. Onlar da bu bizim kız kardeşimiz. Onu gömmeye kıyamadık. Onu tabut yaptık demişler. Padişahın oğlu şehzade de şöyle cevap vermiş. İsterseniz tabutu bana verin. Evimin en güzel yerine götüreyim demiş. Olmaz, sana verirsek gömersin demişler. Padişahın oğlu söz veriyorum onu gömmeyeceğim demiş. İçten içe de tabutun içindeki kızı çok merak ediyormuş. Tabutu almış, odasına götürmüş. Kapağı açmasıyla tabutun o da ne? Ayın 14'ü gibi güzeller güzeli bir kız. Onu hemen tabuttan çıkartmış, odanın en güzel köşesine oturtmuş. Ama ne çare, ne ses varmış ne nefes. Her sabah padişahın oğlu sevinçle odaya girer, ağlayarak çıkarmış. Onun bu durumda olduğunu gören Lalası bu duruma çok üzülmüş. Gizlice anahtar yaptırmış, oğlanın odasına girmiş. Ne görsün, gencecik bir kız ama ne konuşuyor, ne gülüyor, ne oynuyor. Lala hocaymış, biraz da yaşı büyükmüş. Adamcağız ne olduğunu hemen anlamış. Orasına burasına dokunmuş kızın, boğazında bir düğüm. Parmağını atmasıyla sakız çıkmış. Kız hapşu hapşu diyerek kendine gelmiş. Gelir gelmez de aman tanrım ben neredeyim, kardeşlerim nerede, kuşlar nerede diye ağlamaya başlamış. Lala koşarak şehzadeye haber vermiş. Senin hastan iyileşti, yetiş şehzadem demiş. Şehzade odaya gelmiş. Gerçekten de tabutun içindeki Nardaniye Hanım hareket halinde konuşuyor, gülüyor, ağlıyormuş. Hemen olanı kardeşleri 40 haramilere haber vermişler. Olanı biteni anlatmış kız. 40 gün 40 gece dillere destan bir düğün yapmışlar. Ama kız yine de bazen mutsuz oluyormuş. Bunun sebebini sormuş şehzade. Benim bir babacığım var, onu çok özlüyorum demiş. Hemen babasına haber salmışlar. Babası gelmiş, olanı biteni anlatmış kız. Babası da anlatmış. O günden sonra hep mutlu yaşamışlar. Anneye mi ne olmuş? O da ne olmuş? Ya 40 katır ya 40 satır demişler. Ana da şöyle söylemiş. 40 satır düşman başına, ben 40 katır isterim. Anayı 40 katırı bağlayıp vurmuşlar katırların arkasına. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım mürvetine. Gökten 3 elma düştü. Biri masalcı başı benim başıma, birisi siz dinleyenlerin başına, birisi de Nardaniye Hanım'ın başına. Hoşça kalın çocuklar.